Alo, pastaneye siparişinizi alabilir miyim? Pasta yapmasını biliyor musun? Ya börek? Peki poğaçadan anlar mısın? Makaronu da mı bilmiyorsun? Neyse neyse bunların hepsini unut gitsin. Hayallerini söyle, hep beraber yapalım. Malzemelerin birbiriyle sohbet ettiği bir pastanenin tüm sırlarını sizinle paylaşmaya geliyorum. Hayal etmek, yapmak, sevdiklerinle paylaşmak. İşte hayat bu. Tatlı tuzlu tariflerin yeni rotası pastane. Hafta içi her gün saat üçte T R T bir'de. Hayallerini söyle, hep beraber yapalım. Malzemelerin birbiriyle sohbet ettiği bir pastanenin tüm sırlarından anlar mısın? Makaronu da mı bilmiyorsun? Neyse neyse bunların hepsini unut gitsin. Alo, pastaneye siparişinizi sırlarını sizinle paylaşmaya geliyorum. Hayal etmek, yapmak. Alabilir miyim? Pasta yapmasını biliyor musun? Ya börek? Peki poğaça?